Nasılsınız? Yine dedikodumuzu mu yaparsınız?
Çember var bana.
İyi misiniz? Keyfiniz nasıl? Keyfiniz nasıl canlarım? İyi misiniz? Biz iyiyiz. Samsunlu Maral ailesi kanalının balkon balkon sefasına hoş geldiniz.
Pıtırak bu, pıtırak hep. Al.
Sutuş yine konuşuyor, yine konuşuyor. Durmuyor. Geriden hep konuşuyor. Ne oldu?
Bana bak kız, o saçın başın yolarım senin ha.
Ano, anam şiddet var.
Yettin ha, işim gücüm başımdan aşık.
Şiddet var, şiddet var.
Benim...
Şiddet var, şiddet var. Ya git ya Allah'ım, bu da ya.
Ne diyor ki oradan?
Bu da duruyor, duruyor. Gözümün biri Şela, hoş geldi Zet.
Şuna şey ısıt da ver.
Babamın karnı acıkmış.
Soğan da kes.
Kurban.
Bugün pazar, bugün maile evdeyik canlarım.
Can eşkilerim.
Dün, dün de ben izinliydim, bugün de izinliyim. Sonra iki hafta sonra bir daha izin yapacağım. Bir daha izin yapamayayım. Aha karanlık çıkıyor. Niye öyle?
Karanlık değildi be.
Yukarı kaldırman lazım Sultiş. Çok karanlık çıktık. Kabloyu niye öyle bağladınız? Bu kablo kesilecek şimdi.
Bak şuna sen, bunu bak buna.
Acık şimdi iyi bu kamerayı.
Maral çıkayım maral.
Yanlış yapıyorsun. Sultiş. Kaldı kaldı kaldı. Ha. Ha, şimdi azıcık tikeleştir kamerayı, tikeleştir.
Hı.
Karılar kamerada oynuyor, satışta oynuyor. <laughs> Hayatında yeni kamera görmüş gibi.
Herifçim. Canım.
Edoş o tası bana versene.
Ha şunu da al.
Kocacığım. Bana üzüm versene.
Bu kamera çekirken mi konuşuyor onları?
Bunu da al.
Daha önce konuşamıyor mu?
Ama yanaşamayayım ki.
Ya da o çekilmezken konuşamıyor mu?
Kamera yok ha, yanaşamayayım.
Ya şu yandan gider misin? Yere git dijital be.
Herifim.
Yapman yapman.
Ya git şuradan.
Yapma herif, bizi
Bak.
La git şuradan başla.
döveceğiz Allah. Vallahi.
La git sen şuradan.
Sonradan şov.
Kaos yaparlar bize, kaos.
Şov dünyası şimdi çıkar ekranlara, susun.
Kocasını öpüyor.
Ay lafın şimdi zorun sırası bana geldi de söylemeyin hadi.
Aslan gibi kocam var, aslan gibi.
Adamın böbreği gitti, dur konuş.
Tabii, tabii paraları yedin. Paralar bitti.
Bitmedi lan, bitmedi.
Paralar bitti.
Paramız biter mi bizim?
Para bitti. kırk bin lira para bir hafta dayanmıyor karıya.
Yusuf gel.
Yusuf babaanne dedeyi dövüyor.
Aslan gibi kocam var benim. <laughs>
Bana bak tokadı yapıştıracağım ha.
Merhaba, nasılsın kocacığım?
Merhaba babacığım.
Mahkeme duvarı gibi, aynı parmaklıklar ardındaki Cengiz'in yüzü gibi. Gardiyan Cengiz'in. Aynı aynı, o Cengiz'di değil mi?
Ay ne bileyim Cengiz de herhalde. Deli Cengiz. Neyse. Nasılsınız canım, iyi misiniz? Keyifleriniz nasıl?
<coughs>
Süt size arkasını döndü, öyle oturuyor işte kendi kendine.
Ben hastayım canlarım, hastayım.
La şuradan gider misin ya?
<laughs> Hastayım, öksüreyim, adam beni istemiyor. Gördünüz değil mi halımı? He, mahkeme duvarı gibi, gardiyan Cengiz'e benziyor, parmaklıklar. Parmaklıklar ardında garba, <laughs> Cengiz var diye gardiyan.
Ana adamın koltuğuna da mı ottun? <laughs> Anne azıcık kaysana.
Kız adamın sandalyesine doğmuş. Ben dedim babam niye öyle kevgir gibi oturuyor?
Ne olacak, kucağıma alırım ben de, küçük bir şey zaten.
Ya git şuradan be ya.
Ben dedim babam niye öyle oturuyor orada gideyim. Ah, yine.
Gel üzüm ye, bak ne güzel tadı var. Hop dedik yavrum, tripleri yerim yer. <laughs>
<laughs>
Kocacığım.
Ya vereceğim mi? Vere de yatacağım hadi daha.
Ne?
Yemek yemek acıkmış.
Yemek ver kocama kız, çabuk.
Ya burada, burada otursun sen ver.
Ay ay.
Evet belim çok ağrıyor, herif çok iş yaptım ben. Sabahtan ben
Bugünden beri ev temizliğiler.
Sabahtan akşama kadar çalışalım.
Fasulye kırıyorlar. Evet akrabalarım, biz de ottuk işte, şimdi şöyle bir kahve içelim dedik.
biber ayıkladım, öldüm.
O cevizlere git de o balkona dök. O poşette ceviz durur mu?
Herif.
Öyle olmaz o. Git.
Yarın başlayayım mı temizlemeye?
Ya git sen dök oraya dök. Yere dök, yere dök.
Sus, tamam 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 ha.
Yürü git git bir an önce git yanımdan git.
<laughs>
Dur acık kahve içeceğim.
Ay, komedi dizisi gibiler, yemin ediyorum bunlar yaşlandıkça daha da bir tuhaf oldular. Ay Allah'ım nefesim.
Herif değil ki, kocan niye değil kameralar açık mı değil, kocan değil boşadı mı seni, gitti mi değil, hiç gözükmüyor değil.
İki, iki e, boşadı. Boşadı de.
Ne boşadı deyince dul karı diye daha çok.
Boşadı. İki, ya iki kemiğim kalmış. Onun, onun neyini bekleyeceğim daha? İki kemiğim kalmış.
Senin ha bu kadar kemiğin kalana kadar bekleyeceğim seni.
Paralarımı para, paralarımı yiye yiye balina balıklarını geçtiyiz.
Afiyet olsun canlarım.
Ayı gibi oldunuz be.
Bugün turuncu fincanda içeceğim. Al su çıkarını. Sağ ol Feride, teşekkür ederim.
Bir insan yirmi tane ekmek yer mi günde ya? yirmi tane ekmek.
Yirmi. <laughs>
yirmi ekmek mi? Kim yiyor yirmi?
Yirmi ekmeği yirmi kilo on gidiyor.
Bu ben yirmi tane ekmek yemeyeyim vallahi. iki tane yediyorum tamam da yani yirmi tane yemeyeyim.
on yedi tane annen yedi bir gün. yirmi bir tane sen yedin.
on yedi tane mi yediyorsun? <laughs>
Kız ben bir dilim, bir dilim ekmek yedim.
on dokuz tane Feride yedi.
Feride on dokuz tane mi yedin?
Tabii.
Lokmamızı mı saydın?
Bir dilim, bir dilim.
elli, elli yedi tane ekmek yenir mi bir günde ya?
Yusuf ne
Üç tane
Yalan
yaptı?
karıyı.
arkadaşlar, mümkün.
Yusuf ne yaptı? Söylesene.
Yusuf, Yusuf'a pizza aldım ben.
Öyle bir şey yok arkadaşlar, inanmayın tövbe yarabbim.
Bir dilim ekmek yedim la ben böyle.
Bir dilim ekmek yemiş. Ben de ne yedim? Bir dilim ekmek yedim ben de. Fazla yemedim.
He.
Ne?
Canlarım. Bir açıklama yapacağım size birazdan.
Ne açıklayacaksın yine ya?
Akşam bir şey konuştuk da hani bazıları alınmış galiba.
Bu arada akşam canlı yayın çok güzel oldu. Güzel konulara değindik.
Hı.
Destekleriniz için teşekkür ederiz. Yani yolluksuz ve şov dünyasız da gayet güzel yayın yapabiliyoruz yani. Kendinizi nimetten saymayın.
Aynen.
Şimdi ee,
Biz şimdi para atmaya gidecek Barış'a, orada da bir vlog çekerim.
sen nereye geleyim?
Bununla gelirim seninle.
Niye?
Niye gelsem ne olur, oraya gidecek ya.
Neyse bunu sonra şey derim.
İstişare ederim.
Yani bir istişare yapalım. Böyle işte arkadaşlar böyle.
Kız bu kara inciri ben çok seveyim canlarım. Vallahi çok seveyim bacılarım.
Kara incir değil, kara üzüm.
Kara üzüm. Beyazı hiç sevmem. Kara üzümü çok seveyim. Ne kadar tatlı oluyor.
Seni yememen lazım, az şekeri var.
Şekerim vardı, ne yapayım kızım? Onu yeme, bunu yeme. Kocacığımın kesesine bereket. Allah razı olsun. Aldım da yiyeyim işte. Kocam para vermesen nereden alacaktım?
Para vermediğin zaman beddua eder. Verdiğin zaman dua eder.
Beddua iyice diyeyim ben sana.
Yahu anlamadım yok ya. Yok böyle bir lanet bir şey olur mu ya?
Bu adam bana niye kaos yapıyor bugün kız?
Böyle bir lanet bir şey olur mu dünyada?
E ne bileyim sen. Aa, orada bak keserin sapı var. <laughs>
Herif umayım umayım bul, um, bulamayayım.
Ya git şuradan lan. Git şuradan. Git.
Gidiyor gidiyor, bekle gidiyor.
Baba.
Küçük çalı mı buldun kız?
Aa bundan çivi çakarım kavana. Yetti. Sen ne istiyorsun benden?
Bunu ne? Bundan ceviz kırılıyor mu süt iş?
He.
Küçücük yine. Evet canlarım, dün akşamki konuyla alakalı şöyle kısa bir açıklama yap Sütüş.
Evet.
Bak bizim Trakyalı olan takipçilerimiz üzülmüş.
Şimdi şöyle bir şey canlar.
Ha Sütüş. Bu, <laughs> anne.
Ya öte gider misin ya?
Döne.
Öte gider misin? Öte gider misin öte? Ya öte gider misin?
Ama adam haklı.
Düşeceğim balkondan düşeceğim.
Ya.
Balkondan düşeceğim öte.
Ana başım. Bana bir şey oluyor.
Ama adam haklı Sütüş. Sen niye adamın kucağına doğru yürüyorsun?
Yönümü döndüm kucağına oturmadım.
Ya de şuraya otur,
Sandalyenin
Her
kapının önüne
yarısı.
buradan kamera görmüyor
otur, git lan.
Sütüş
beni.
O yana o duruyor.
adamın resmen. Oha ama sen ne kadar.
<laughs>
Allah'ım sebillik ver ya Rabbim. Adama bir huzur vermedi ya. Anlat süt işini, dinleyik seni. Acık kamerayı da şöyle bir çevir kendine doğru.
Ya git ileri doğru git azıcık ya.
Dur kız dur, tamam dur gideceğim galiba, bir açıklama yapayım gideceğim.
Ya git de ileride açıkla ya.
Vurma bağrından bak şikayet ederim seni.
Tabii paralar bitince şikayet ediyor.
Ey Feride şu kamerayı şuradan al da bana çevir.
Iiii, <laughs> bu ne be? Allah'ım sen
Ha.
Soğan ver de bir tane.
sebillik ver ha.
Az böyle çevir kafasını böyle ha.
Tamam iyi iyi böyle iyi böyle iyi böyle iyi ha.
Tamam duruyor dön.
Canlarım.
Hı. Canım ha.
Biz Trakya'ya geleli hep kötülerle karşılaştık. Canımızın yangınlığı ondan. Güzel kardeşlerim, bacılarım. Tabii ki de her yerin iyisi de var, kötüsü de var. Yanlış anlamayın. Bir kötü, bir köyü karalı. Hepsini kötü demiyorum. Tabii ki de iyi arkadaşlarımız da var Tekirdağlı, Trakyalı.
Güzel kardeşlerim. Ama bu Hürriyet Mahallesi hep böyle burnu havada. E, Tekirdağ dediğim Hürriyet Mahallesi. Tabii ki de Tekirdağlı arkadaşlarım var. Şeylerim var.
Ayşe teyze var hatta.
Ayşe teyzem var. Ama Hürriyet Mahallesi'nde yaşadığımız için yirmi yıldır bu Hürriyet Mahallesi'ndeki insanlar çok değişik bir insanlar. Tekirdağ'da mesela her yeri geziyorum. Bunlar öyle değiller. Ama buradaki mahallenin insanlar değişik. Sevemedim işte, ondan sevemedim. Yanlış anlamayın. Güzel bacılarım beni. Bu da habire yiy. Kim mal bacağımı yiyin la. Ondan eğer ki eğer ki alındıysanız ben sizden özür dilerim güzel kardeşlerim.
Babama yemek ver daha konuşmaz. Yemek istiyor ben.
Alınmayın. Biz ben kendimi fazla ifade edemeyeyim. Siz beni şey etmeyin. Benim içimde fesatlık hiç yoktur.
Edoş.
Ne içimde dışımda aynı benim.
Al soğan.
Beni nasıl dövün ya?
Al bu da dur.
Yalnız
Yaralarını göster.
Hı.
Al bu da peçete.
Ne var orada?
Aha kafam. Aha yansam.
Hiçbir şey yok orada.
Aha kafamın arkası. Ya saçlarımı bile tek tek koparttın ya.
Dur ben burayı göstereyim mi? Beni dövdü diyeyim mi ha burayı?
Ano ne oldu? <laughs> Baba incir ağacından düşmüş senin üstüne.
Avaca çıktım, avaçtan düştüm dün.
Neyse kamera kaydı aldı baba, tamam. Korkma artık. Burada bu arada nereye atıyorsunuz değil mi? Burada çöp kutumuz var küçük. Oraya atıyor böyle bakın.
Ayşe teyze göster. Ayşe teyzeyle e, incir toplamaya gittik.
Bak böyle çöp kutumuz var burada.
Avaca çıktım, avaçtan bacağım az daha düşüydüm, bacağımı çarptım avaca.
Afiyet olsun.
Zor kurtuldum. Kedi gibi ağaca çıkayım.
Afiyet olsun ye.
Tamam ben ne yedim bir de ne yedim göz hakkı be.
Sonra oradan gelirken de Ayşe teyzenin gözünün üstüne arı soktum.
Açtınız nasıl oldu acaba aramadık da.
Akşam gördüm bahçede, iyi de.
İyi miydi gözü?
Ama hep sırtlarımı ufaladı benim. Bir görsen oturduğum yerden kız. Allah senden razı olsun. Çok uğraştın, çok şey ettin. Böyle ufaladı beni. Sırtını ağrımış dedi. Buralarım yırtılmış daldan. Hep oralarıma baktı.
Açtınız da iyi ya. Ben seviyorum onu.
O da biz de onu seviyoruz, o da bizi seviyor.
O da Trakyalı.
O da Trakyalı da iyisi var.
Trakyalı'nın iyisi de var, kötüsü de var ama bize çok yani çok nadirdir iyisi denk gelmiş.
Trakya'ya sonradan gelen kötüler var. Aralarına karışmış. Biz Trakya'dan mesela muhacirlere kız verdik, kız aldık. Samsun'da. Benim ablamın iki tane kızları var muhacirlerde. Öbür ablamın keza bir tane daha var.
Var.
Ekmeği koymadan daha dilini açıyor adam.
<laughs> Ay Allah'ım sen sebillik ver. Bu arada arkadaşlar bahçe yapımına başlayacağız.
Havanın yağmasını bekliyorum.
Hava yağdıktan sonra belleme yapacağız bahçeye bayağı.
Her şeyimi hazırladım. Eda inşallah cumartesi pazar evde olursun da bir günü.
İki hafta sonra artık.
Üçümüz birlikte yaparız kök kazmalarını.
İki hafta sonra işte.
Vallahi iki hafta sonra anca yağmurlar yağar.
Şimdi ben iznimi kullandım. Benden sonra bir ekip, sonra bir ekip daha, en son üçüncü haftada da.
Günde bir saat yardım etsen bana yeter. Zaten yumuşak şimdi toprak köklendi ya gelin geçen sene. Geçen sene çok kötü. Şimdi kök kazmasıyla babam bana kazma alacak. Koca ağızlı yine kocacığım. Onunla kazacağım. Aldığı kazma çok küçük ağzı.
Evet canlarım, güzel ailem, bir denem. Biz iyiyiz yani, keyfimiz yerinde. Bak ana tişörtüm çamaşır suyu olmuş.
E çalışayım kızım oğlum.
Öyle. Görüyor musun?
Olsun senin canın sağ olsun kızcağım.
Öyle ne yapalım, olsun olsun olsun. Çalışık çalışık. Karılar, keyifleriniz nasıl?
İnşallah iyidirler.
Barış'a boncuk aldım gönderdim. yüz elli gram beyaz cam boncuk, yüz elli gram da normal kırmızı boncuk gönderdim. İşte böyle çakmaklık falan filan bir şeyler yapacak cezaevinden.
Siyah beyaz.
Almak isteyen varsa da bana bildirsin. Hmm.
Çakmaklık, anahtarlık.
Barış şunları yapacak, bize getirecek yani bir yirmi üç ne kadar? Bir buçuk ay sonra izne gelecek. İstedikleriniz varsa söylen.
Bayraklı yapabilir mesela.
İsteyenler sipariş verebilirler. Buradan da söyleyelim. Aslında var ya biz bu işte bayağı satış yapardık ha.
Ve çocuk cezaevinde fazla yapamadık kızım.
Boncuk yoktu. Boncuk yeni gönderdim.
Boncuk almıyorlar her cezaevine. Kolay kolay.
Eğer istersen sipariş üzerine yaptırabilirsiniz. Bunun için de lütfen yorumlara yazın sipariş vermek isteyenler.
Hem mahkuma desteğiniz olur.
Ve sipariş vermek isteyenler de Maral alt çizgi Eda Instagram adresim. Küçük harflerle Maral alt çizgi Eda Instagram adresim. Zaten Samsun Numaralı Ailesi sayfasının da şeyinde yazıyor. Ben de yine bu vlogun açıklama kısmına yorumlara da ekleyeceğim. İsteyen olursa eğer sipariş vermek isteyen bana Instagram'dan ulaşabilir.
Aynen. Mahkuma da desteğiniz olmuş olur.
Telefon numarası, telefon numaram olanlar var zaten. Ulaşabilirsiniz. Arabanıza da yaptırabilirsiniz. Arabaya büyük süsler yapıyor ama o bayağı uzun sürüyor tabii. yirmi gün falan sürüyor yapımı. İsteyen olursa bana ulaşabilir. Teşekkür ediyorum. Onu da buradan söylemiş olayım. Barış inşallah Ekim'in yirmi dokuzunda çıkacak.
Barış gidiyormuş okula orada.
Liseyi okuyayım diye.
Liseyi okuyacak tabii, ne yapacak ya?
Devam ediyorum dedi.
E devam edeyim dedi de ne kadar puanın dedim. Çok gerideyim ben. Çok değil.
Okur okur, iki test çözsün tamam. Niye orada kütüphaneleri var onların, kitap alsın. Azıcık çalışsın. Türkçe öğrensin, matematiği öğrensin tamam. Benim yanımda.
Zaten yüz küsür puanla liseyi bitirtiyorlar orada.
yüz altmış puan.
Yani.
Barış şu anda kırk puan yapmış herhalde. kırk puan mı yaptı mıydı? Tabii öyle bir şey yapmış.
Tepsi mi diye verdim diye kaç liralık tepsi mi diye. Niye verdi dedi babam bana diye.
Evet, verdirmemesi gerekiyordu. Neyse.
Alırsın dedim sonra dedim gelirken dedim. Daha değil nasıl alacağım babam verdi dedi.
Barış'ın hatası vermeyecekti. Neyse. Evet canlarım, sevgili ailem. Kaç dakikadır vlogda yüksek iş.
Daha var. on altı dakika oldu. Acık şey durdur şunu.
Dolmayı yapacak ha.
Kız nereden durduracağım? Hah.
Evet canlarım, yine geldik. Biz şimdi ha böyle ha böyle biberlerimiz var. Böyle böyle. Bunların içlerini dolduracağım. Böyle de bir tepsimiz var. Tepsimize dolduracağım.
Nerede?
Dolma biber yapıyor. Yolluk iyi izle kız, sen bilmezsin.
Öbür tencere var ya.
Anne çok doldurayım mı içini?
Buna su doldur buraya koy.
İçini doldurayım mı çok?
Geliyor anne.
Parmağıyla ittir, parmağıyla içine doğru.
Çok doldurayım mı içini diyorum. İçine giriyor zaten.
Bir kaşık koy Eda abla, bir kaşık.
Feride.
Şişiyor mu sonra?
Ay baba.
Bu telefon çaldı.
Babamın telefonu çalıyor. Sürekli Yusuf kapatıyor. Böyle içini doldurup koyuyor koyuyor kıza.
Tamam Eda abla, onun üstüne bir de domates koydu.
Yusuf boyuna kapatıyor. Bu çok küçük. Bunun küçükleri anam yapsın. Ben büyükleri yapayım.
Kapat da Yusuf telefonu, şarjı olsun yeter, oynama
Evet canlarım, böyle içine içine dolduruyor bak.
E, arama şeyini açalım.
Aha. Aha doldurduk. Bu şişiydi.
Orhan Kaya.
Orhan diye biri araymış bu seni.
Ne?
Orhan.
Kaya mı?
Ha.
Ama telefonun şarjı yok.
Tamam bırak.
Önemli değil Feride, bırak. Evet böyle böyle dolduruyor içini.
Şimdi Eda abla ben sana domates de vereceğim. Ağzını kapatmak için.
Domatesi en son verirsin. Şunu bir doldurayım.
Doldursan ben de doğrayayım.
Feride bunlara bir kaşık bir kaşık koyup da ama yine ağızlarına kadar dolmuyor.
Yeter Eda abla, zaten pişiyor ya, şişiyor ya.
Şişiyor mu bu sonra?
Şişiyor ya.
Ha, iyi.
Ondan.
Babam kamerayı çevirdi. Feride koş. Feride. <laughs> Allah benim karıları aldın nereye götür?
Karalarını aldı götürdü, gördün.
Karılar sizi babam çevirdi başka tarafa. Manzarayı değiştirdiler. Evet böyle böyle dolduruyor içini.
İyi mi böyle?
Bak.
Görüyorlar mı seni Doş?
Böyle görüyorlar. Ha.
Heh, tamam.
Böyle böyle. Şimdi yolluk.
Yolluk. Sen bileyim mi? Yalnız ben ilk defa böyle bir biber gördüm ha. Kız yolluk. Bileyim mi bak ne güzel oluyor kız. Bak yolluk bak bak. Bak kız. Tam senin istediğin gibi yolluk.
Şunu büyük tencereye getireceğim.
Bak sağ özel yaptım bu dolmayı yolluk.
Koy sıcak suyu içine.
Yolluk sağ özel yaptım kız. Aile saadetimden sağ dolma yaptım.
Anne perdeyi
Bereketli mutfağımdan yolluğa dolma. Bu dolmanın adı yolluk dolması.
Kızım niye öyle koydun? Ben de çeksene niye bu yana?
Tamam sen de buraya oturacaksın, alacaksın sandalyeyi. Tamam işte.
Ter olmuyor öyle sığamıyor.
Sonra böyle açı esniyor ki bu.
Ha? Ha, ha parmağıyla.
Kamerayı nasıl yaptım?
Parmağıyla ittir.
Ama kamera öyle daha güzel çekiyordu. Yanlış yaptım.
Sağ öyle geliyor.
Karanlığa geliyor. Hayır.
Edoş.
Bu tarafa gelip oturur musun Sütü? Şuraya otur, şuradan çeksin Feride.
Ters oturuyoruz Edoş.
Hayır oturmuyorsun Ferideciğim.
Hı.
Kamerayı ayarlayalım.
Ben yapamam öyle.
Sen buraya yanıma gel. Yanıma gel. Beni dinle, yanıma gel. Yanıma gel. Sandalyeni de al gel yanıma. Gel buraya.
Bu te tespih küçük Feride. Neyse bununla yapalım da.
Feride şu masayı. Heh, ha böyle.
Öbürünü de dolaba buzluğa at.
Heh. Hadi Sütüşüm doldur onu.
Ellerimi yudum geldim. Canlar.
Hah, tamam mı? İyi misiniz böyle?
Tamam tamam uyandan işte.
Tamam ha şimdi çok güzel oldu bu.
Ben o yanına işliyorum zaten.
Heh.
<laughs>
Yolluk. Bak bereketli mutfağımızda sağ dolma yapayım.
Dolmayı dolduralım da.
Edoş ilk defa yapıyorsun ha.
Sütüş bu yolluk dolması.
Niye Eda dolmayı anca mı yapıyor?
Biber dolmasını ilk defa yapıyorum.
Yo.
Yo ben hep yapayım ki. Ben sen yokken de yapıyordum.
Anca mı gördün?
<laughs> Yolluk bak bunu özellikle senin için seçtim.
He, tatlı olur diyor.
Bereketli mutfağımızda balkonumuzdan yolluğa dolma. Yalnız bu nasıl güzel bibermiş. Ne ki bu biberin adı ya?
Bundan turşu koyuyorlar herhalde da.
Ama Sütüş bu do- tam dolmalık bibermiş kızım bu.
Ben dolma yapmayı tercih ettim.
Bu arada ben biber dolmasını çok seviyorum.
Ay.
Aşırı seviyorum yani.
Hepsi bir hizada olsun çok bakalım.
Bu tepsiye tabii bu sığmaz.
Dur. Bunu buraya niye koyduk ki bu karı ya? Hah.
Evet. Üstlerine dolduracağız ya. Patates. Evet.
Bak parmağıyla böyle aralarına böyle yap. Girsin aralara.
Sütiş. Ben öyle yapmıyorum ama.
Ha. Bu öbür dolma gibi değil. Bunun araları şey ya.
Ama Feride dedi ki o kadar doldurmana gerek yok. İçine şişecek o dedi.
Ya Feride ne bileyim bunu ya.
İçinde şişer dedi.
Bunu değil. Şu parmaklarıyla şu araları doldur.
Ben ara mara doldurmayayım. Sen yine bak. Ben abi ilk defa böyle bir biber gördüm.
Bak. Sıkıştırdım bak.
Yolluk dolması bu.
Hı. Tepsiyle fırına sürerim bunu. Birazını da buzluğa koyayım bir pişirimlikte. Bu biraz ağzı çok küçük.
Yolluk dolması değil mi Sütüş bunun adı?
Hmm.
Yolluk dolmasına hoş. Böyle oldu mu Sütüş? Bak her yerini doldurdum.
Azıcık daha koy içine. Çok değil de azıcık. Ha tamam yeter. Heh.
Yolluk dolması. Yolluk için önemli bir dolma bu.
Şunu işte mecbur elimle dolduracağım. Çok küçük ağzı.
Yolluk bak senin için özel dolma yapayım ha. Herkese naşip olmaz. Bak böyle kenarlarını ben böyle doldurdum.
Ağzını da açmak istemiyorum böyle pişsin diye. Heh.
Ay yandım. Sıcağa denk geldi.
Evet güzel bacılarım. Siz neler yaparsınız?
Yolluk dolması.
Siz neler pişirirsiniz?
Biz, ben iki gündür evdeyim.
İnşallah.
Sütüşüyle anlaşa anlaşa yolluk dolması yapayım.
He.
Heh. Şu an kaç dakika oldu hiç bilmiyorum. Belki de bir saatlik vlog atacak şimdi.
Yok yok. Daha yirmi üç.
Doldur anam doldur. Doldur.
Heh.
Dün akşamki can...
Siz de böyle kırmızılardan yapayım mı bu kırmızı biberlerden? Dolma.
Dün akşamki canlı yayınımız çok güzel oldu Sütüş.
Evet.
Çok güzel oldu.
Kavassız, muhabbet, sohbet.
Güzel oldu. Güzel bir canlı yayındı.
Gençleri bilinçlendirdik.
Bu arada gerçekten e, şey gerçekten gurbette olan e, çoluğunu çocuğunu yetiştiren ailelere teşekkür ediyorum.
Öf, yandım.
Gerçekten bak. Gerçekten helal olsun. Örfümüzü, adetimizi yurt dışında çocuklarına güzel aşılıyorlar. Haksız mıyım Sütüş?
Aynen. Türkiye'den daha iyi yetiştirmişler.
Evet, çok güzel bir canlı yayın oldu.
Bunu niye koydum? Bunlara eş gelmedi bu.
Örfümüzle, adetimizle çok güzel oldu. Bu akşamki konumuz da e, gelenek göreneklere uygun e, bakalım herkesin ailesinde düğünler nasıl?
Buluruk bir konu.
Değil mi Sütüş?
Hmm. Heh.
Anne su koydum.
Benim ağzım normalde çok güzel laf yapar.
Tamam. Ağzına bir kapak ört.
Azıcık beni kaoslara sokmasalar ben var ya o canlı yayın üstüne canlı yayın patlatırım size oğlum. Benim eski yayınlarım çok güzeldi.
Eda bu olmadı işte bunun içine.
Olmadıysa onu dolaba koyarım.
E doldurdun ya içine.
E dolduracak ya Sütüş, ne yapacak?
Olur mu canım, böyle yatıracak mecburen.
Ha bunu tamam bitti mi o zaman?
Tamam onu da doldu tamam.
Ha bitti dük.
Onu da dondurucuya koysun. Yine bir dolmalık daha çıkıyor.
Ha.
Parmağıyla bastır.
O zaman içlerine bu geri kalanları da koyalım.
Yok be. Bir daha dolma yapacağım mı yaprak pancar? Onlar atarım. Ziyan olmaz.
Yok kız koy içine, bunun az bir şey kaldı zaten, bir kaşık bir şey.
Nereye koyayım kız içine?
Bunu böyle yine dolaba atacak bunu.
Yok canım, iç, içle birlikte atılmıyor dolaba.
İşte birlikte atmayacak. Bunu bunun içine doldur diyeyim.
Bu kırıldı diye ucuza vereceksin işte.
Olmaz.
Nasıl olmaz?
Güzel durmaz dolma. Öf. Öf Eda.
Bir sus daha.
Akşamına canlı yayında yerim ben bu dolmayı, gösteririm size. Bunun içine ne suyu koyacak şimdi?
Yağlı soslu su yapacağız. Hı.
Ha bu geri kalanı da al ana içine koy.
Yok yok bırak.
Ben şimdi odama gideyim, hazırlanayım, dışarı çıkacağım.
Evet canlarım, bakın böyle oldu. Yiyenlere afiyet olsun. Hadi ısmarlaş.
Tutuş, aa şunları da koy koyar mısın?
Bırak Eda'cığım, bırak.
Aha bak şu çok az. Ziyan olmasın hayatım.
Ziyan olmuyor. Başka dolma yapacağım yine.
Domates koyacak üstlerine Tutuş.
Aha koyayım domatesini de.
Dur dur. Hiç ziyan etmem. Hiç ziyan etmeyi sevmem. Ziyanlık hiç sevmem. Hiç sevmem ziyanlık. Şunu büyüğe koyalım.
Ziyanlığı kimse sevmez.
Hiç ziyanlık olsun istemem hiç.
Şöyle.
Ziyanlık olmasın hiç. Feride bu domatesleri nasıl kestin oğlum koca koca? Bunu nereye sokacak oğlum biz?
Kır kır.
Al şunun üstüne dur. Ne diyor bu buam? Kime pro geldi ya?
Ya bırak. Biriyle konuş işte.
Telefon diye bir şey değil.
İş yerinden konuş.
Al şunu bölelim de ki. Al şunu da şuraya sok.
Aha bıçak burada. Çocuk niye bağırıyor?
Yusuf yine böğürüyor, yine böğürüyor, yine böğürüyor.
Baksana.
Yusuf niye kızdı ben bilmiyorum.
Ver. Öyle sokulu mu o dimdik? Düz koyacaksın onu. Ver şunu da bak. Kes şunu da bir daha var. İki üç parçaya bölün. Bir daha kes onu. Küçük bunların ağzı.
Bunu mu? Ah. Yine daha keseyim mi kız?
Küçük bir tane daha ver.
Ah. Daha yok herhalde. Aa şu domatesi de keseyim de şunu.
Yok yok girer mi?
Sığdıramadık bunu.
Girer. Heh. He canlarım bakın böyle. Görebiliyiz mi bilmiyorum. Böyle oldu.
Yusuf kaydırmasana kendini alam.
Hadi ısmarlaşın.
Evet. Bir sonraki vlogda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Biz dolmamızı da yaptık.
Vlogumuz size emanet. Sizleri seviyoruz.
Öpeyim sizi. Haydi görüşürüz. Hoşça kalın.